Bu son videom. Zaten çıkacağım. Yine bunların benim başıma açtığı işlerle uğraşmak için. Neyse yani günlerim bakın. Benim eskiden bir hayatım vardı. Arkadaş çevrem, sosyal çevrem, iş çevrem. Ben iki senedir sadece bakın işin daha arkasında çok rezil olaylar var. Paylaşmıyorum artık, insanlar toplumda, devletten, sistemden artık iyice korkmasın diye. Ben düzeleceğine inanmak istiyorum hala. O yüzden de sessizce halletmeye çalıştığımız sistemde çarktaki yozlaşmaları sessizce bize uğrayan kısımlarını halletmeye çalışıyoruz. Ama benim yanımda olup gerçeği bilip sonra işi gelmediği zaman niye YouTube yapmıyor? Ulan sizin cürmünüz yetmez benim konuştuğum şeyleri, bu Twitter'da, X'te konuştuklarımı. Hiçbiri de konuşmadı zaten. Zaten konuşmasında bakın ben bunun da peşinde değilim. Kimse cengaver olsun diye değil ama tekrar ediyorum. Benim e, hani soruyor biri oradan sallıyor niye YouTube açmıyor? Yani omurgasız bir insan gerçeği bilip işte orada millete şakşaklatmak için böyle şeyler konuşur. Arkadaşlar ben e, bir daha e, magazin yapmama konusunda kendime söz verdim. Tamam mı? Ve çıkıp konuşacaksam topluma değdiği zaman toplumu ilgilendiren magazini bile, yani içinde toplumun sanatçıya saldırıp üstüne çullanıp negatif duygularını harlayacak yayınlar değil. Ben gerçekten topluma hayrı olacak şeyler yapmak için kendim bir karar aldım. Ama şimdi size soruyorum. Ben nasıl konuşacağım? Ben bu konuştuklarım nedeniyle ve o konuştuklarım sonrasında tekrar ediyorum. Yüzde otuzu şu an hapiste bu adamların. Hapiste ya, Sait Emir gibi bir adam mesela. Tamam mı? Bana mahkeme açmış. Adam hapiste mesela. İran'da kırmızı bültenle aranıyor. Bunu bile alıp benim aile mahkememde bana bunu kullandılar arkadaşlar. Öyle bilip bilmeden teraneden atanlar neyle benim uğraştığımın zerre farkında değiller. Bu ne demek oluyor? Ez özetle. Ben istediğim işi yapamıyorum. Tamam mı? Çünkü benim iki senede daha devam edecek bir velayet davam var. Tamam? Bu sırada tekrar bu vasi davaları. Biz bu arada uyuşturucu ve alkol e, kullandığını ispatladık babanın. Bakın hiçbir şey değişmiyor. Çünkü neden biliyor musunuz? O kara parayı indirdi cebe, Londra'ya defoldu gitti. Burada sizin önünüzde ünlü bir kadın olarak, tamam mı? Böyle şeysiz, sansürsüz karşınızda her türlü hedefe açık olan kişi benim.
Tamam. Ben nasıl şimdi YouTube yapmamı bekliyor birileri benden? Yaptım, başıma gelenler bunlar. İki tane odaya girdik. Ya bu arada o günlerde konuştuğumuz bütün kara paracıların hepsi bana mahkeme açtı. Geri çekelim diyen oldu. Çekmedim. Yani benim bu arada avukatlara verdiğim paraları arkadaşlar buradan söylemiyorum ve ben benim evimde böyle bir para ağacı yok. Yani işin o taraflarına girersem kimseyi memnun edecek bilgiyi artık buradan vermeyeceğim. Ama ben omurgalı ve dik bir şekilde durmaya çalışırken ve gerçekten bakın şu biraz önce verdiğim tuvalet örneği gibi hayatımda kırk yedi yaşındayım, yaşamadığım şeyleri iki sene içerisinde bu vasi davasında bana yaşattılar. Ya bu İnan Kıraç ne kadar önemli adammış. Bana bir sene bu ben burada her haykırdığımda bir tane gazeteci de sahip çıkmadı. Arkadaşlar bazen gazetecilerin başına gelen şeylere çok üzülmüyorum. Çünkü o adam bir eski medya çalışanı diye siz bildiğiniz her şeyi sakladınız. Tamam. Özetle benim ben bu açıklamaları gazetecilere de yapmıyorum arkadaşlar. Hani bugün bu Şeyda'ya takma yürü. Nasıl takmayayım arkadaşlar? İstediğim işi yapamıyorum. İş yapamıyorum ben. Yani şey, hani ben de isterim YouTube yapmak. Ya donumda sallayarak yaparım. Nasıl yapayım? Hepsi benim şu an devam eden velayet davamda dönüyor dönüyor bana kullanılıyor. Benim evime ben yokken girmeye kalktılar. Böyle bir karar almak için evrak yazdı bu müptezel avukat. Kim kimin evine kapıyı kırarak girmiş? Burası örgüt evi mi? Sen ne için ne o bilgisayar alacakmış. Çünkü o bilgisayarın içinde gizli yapılmış değil mi? Kayıtlar vardı. Sen ama bunu isteyebilirsin.